Bir vakitler küçük bir kız varmış. Bu kız illeme kırmızı bir eşarp takarmış. Bunun için bütün tabbası ona kırmızı eşarplı kız diyorlarmış.
Kız neredesin Ayşe? Ne yani? Hıtiyar nene hasta biliyorsun. İyice hırıflamaya başladı. Ona yaptığım kureybeleri işte kömbe, kehke bir de şifalı diye kömeç, zehter bir şeyler topladım. Götür bunları habibi. He he götürürüm ya, iyi kene yaparsın. Bir dahaki sefere katıklı da biberli de yap da nenem çok sever.
Küçük kız gene takık eşarbını tizine doğru yola çıkık.
Kızım Cüde de yolundan gidersin ha, başka yoldan gitme kafanı kırırım senin.
Kırmızı başlıklı kız ormanda behlül behlül, sehsül sehsül gidiyormuş. Yolda yandan laylon geçik ama bilmek değil, ben yürüyeceğim hayo. Kırmızı eşarplı kız kangalla dolu bir yolun başına gelmiş. Etrafta bir sürü kangal varmış.
Neneme biraz kangal toplayayım, acayip sever. Heh, biraz da hümbere salayım.
Kırmızı eşarplı kız kangal toplarken yoldan uzaklaştığını hiç fark etmemiş. Aha tam bu sırada kangalların arasından bir ses duyuk.
Lama, abo!
Lame bir bakık önüne bir kurt hatlamış. Kırmızı başlıklı kızın korkudan hışı çıkık ve elindeki sepeti yere düşürük. Kurt hemen hatlayık dökülen kureybeleri toplayıp kıza geri verik. Kız kurdun bu hareketinden dolayı şaşırık, hıcır oluk.
Ehlen kurt, teşekkür ederim.
Ehlen ehlen, nereye gidiyorsun kız?
Valla neneme gidiyorum. Adihalı ormandan sonra tizinin en sondaki kırmızı sarı ev. Biraz hasta biliyor musun? Ona kureybeden şifalı kömek zehter götürüyorum.
De valla.
Bu arada bana kırmızı eşarplı kız diyebilirsin. Çünkü herkes iyile der.
Bak ne diyorum, ben önden gidip nenene geldiğini haber edeyim. Sen de rahat rahat kangal topla. Ama dikkat et, eşek kangalı toplama ha. İflahsız kurda bak. Kal diyor ben önden gidip nenene haber vereyim. Şu üç kağıtçıya bak. Lame tam o sırada avcının silah sesini duyuklar. Ve kurt hemen oradan tepikleyik. Kırmızı eşarplı kız bakıp kurdu etrafta göremeyince başlamış ağlamaya. Bu arada avcı da kızın ağlama sesini duyup kızın yanına gelik.
Burada tek başına ne yapıyorsun kumbani? Bu yol tehlikelidir ha.
Ben bayaktan beri buralarda dolanan bir kurdun peşindeyim. İflahsız bes yakalayayım var ya, illa ben hış edeceğim onu. Sindiyenden girişeceğim.
Ne kadar allek bir avcı. Şimdi avcıya ne diyeceği bilemeyik. Kurt kendisine hanun davrandığı için kurdu gördüğünü söylemeyik.
Şey yo, tizimdeki neneme kureybe götürüyordum da ama kayboldum. Nenem duyarsa iflahımı kepetir.
He tamam yo. Ben seni bırakırım kubbani. Yavaş yavaş hilleniriz, korkma.
Bu arada kırt gibi olan kurt kaçak yoldan nenenin evine varmış. Kapıyı çalık, içeriden nenenin sesi gelik.
Min hada eyvat.
Şey yani.
Kim o?
İflahsız kurt sesini deniştirik. Yo benim nene, kırmızı eşarplı kız. Sana acayip kureybe bir de şifalı kömeç zehter getirdim. <laughs>
Kapı açık Ummi, gel gel.
Kurt aynı kırt gibi gülük ve kapıdan içeri pırtmış. Biraz sonra da kırmızı eşarplı kızdan avcı evin önüne gelikler.
De yolla ben gideyim, sen hemen nenenin yanına git kızım.
Tamam.
Avcı arkasına döndüğü gibi anarya basıp gidik. Kırmızı başlı kız kapıyı çalık.
Kim o?
Benim nene, kırmızı eşarplı kız.
Kapı açık, gel Ummi gel.
Kırmızı eşarplı kız bir an korkuk. Çünkü duyduğu ses nenesinin sesine benzemiyormuş. Ama sonra hasta olduğu için aklına gelik deyik.
Ya bu kadın hasta, ondan sesi böyle herhal.
Kırmızı eşarplı kız içeri girik. Kurt nenenin asfaplarını, tarbuşunu ve gözlüğünü takık somyanın üstünde yatıyormuş. Torunu kendini tanımasın diye de ışığı perdeleri kapatık.
Buraya kadar gelip bana yemek getirdiğin için teşekkür ederim Ummi. Yanıma gel de seni biraz seveyim Ummi.
Kırmızı eşarplı kız elindeki sepeti bir kenara koyuk ama yatağa fazla yaklaşmayık. Çünkü nenesi ona aynı şeytan gibi görünüyormuş, tövbe bismillah.
Senin kolların neden böyle uzun nene?
Seni daha iyi kucaklamak için Ummi.
Hmm, kulakların neden bu kadar besbüyük peki?
Seni daha iyi duyabilmek için Ummi.
Gözlerin neden bu kadar aynı kırk gibi bakıyor nene?
Seni daha iyi görebilmek için Ummi.
Hmm, dişlerin neden bu kadar sivri peki nene?
Seni daha iyi yiyebilmek için. <laughs> Kurt yataktan fırlayıp ve kırmızı eşarplı kızın üstüne atlamış.
Lama li vali vali.
Kırmızı eşarplı kız o anda somyede yatanın nenesi değil de kurt olduğunu anlamış.
Anne! Anne!
Avcı kızın çığlığını duymuş ve hemen koşup kapıdan içeri dalık hemen kurdu yakalayık.
Oh, seni yakaladım zalim oğlu zalim.
Avcı kurdun karnını açmış ve neneyi kurtarık.
Bizi kurtardığın için teşekkür ederim amca.
Bir şey değil ama artık ananın sözünden dışarı çıkma ha.
He, tamam tamam.
Nenesi kızın getirdiği kureybeleri yiyik, zehter de kaynatık içik, Allah'ın izniyle hemen iyileşik. Ve bir daha da kurdun sözüne kanmayacağına dair nenesine söz verik. Ama ne hikayeymiş ya.